Bu devasa büyü masasının yanına X P farmı eklemeliyim. Öncelikle ben bambuları toplarken kuzenim de Nether'dan kuarts alıp gözlemci yapmam için kuartsları bana verdikten sonra kaktüs kasmaya gidecek. Sınırsız büyüyen bambuları gözlemci yardımı ile kesen ve otomatik kırılan kaktüs farmı yapıp bunları tek bir fırında birleştireceğiz. Buranın neresinde acaba? Kankam bunun içindeki sandık nerede olabilir? Bir fikrin var mı?
Nereye bakıyorsun?
Şeylere bakıyorum. E, rıhtıma bakıyorum. Baltam yok. Baltamı almamışım. Zombi savaşı var.
Bu ne demek ya?
İki tane iskelet şu an birbirleriyle savaşıyor da.
He.
Hmm, elimde kalkan var zannediyorum. İyi savaşa girmemişim bunlarla. Elimde meşale var, kalkan yok. Mor olanlar da kullanırız belki.
Çıkamıyorum.
Çıkarsın hadi. <laughs>
Bak çekil. Çıktım.
Bak oha <laughs> burada. Oğlum bunlar ne alaka?
Ne alaka lan burada?
Vurma vurma.
Hayırdır oğlum?
Oğlum ne güzel dolaşıyorlardı lan.
Oha bak gelişe bak.
O değil de biz Nether'a da gitmemiz gerekiyor. Arada bir Nether'a gidiyoruz seninle. E sen Nether'a gittiğinde bunlar saldır saldırmaz değil mi ya? Öyle bir şey oluyor muydu? Merhaba. Hocam ben sana bir şey yapmıyorum. Sen de bana bir şey yapmazsın değil mi? Hı hı. Adamsın adam. <laughs> Bu ne güzel lan, tipe bak. Şimdi bize şimdi ne gerekiyor? Ben sana demirlerini getirdim. Bambuların bende. Bunları ben dikip çoğaltırım.
Bize ne gerekiyor biliyor musun? Ee,
Hatta ben sana demirlerini atayım. Bambuları çoğaltmaya gideyim. Dikmeye gideyim.
bambuları e, dik öyle yapalım.
Hı hı.
Sen dik bambuları.
Ben sana demirlerini atayım da. Al şu al şu demirlerini.
At bana demirlerimi. Bana e, şey lazım.
Ne lazım?
Kuars kasmamız lazım bir de. Kuars kazacağız.
Ona gideceğiz. Ona gideceğiz. Sen demirleri huniye çevir, gerekli itemları ayarlaya dur. Meşale koymak istemiyorum ya. Meşale değil. Bambu koyacaksın abi.
Şeyde ya, ben kalkanla yer mi değiştirsem? Neyse, akşam akşam karanlık oluyor.
Diğer elinde ya. Aynen.
Bir şey de gözükmüyor ama. Meşale mecbur duracak da.
Evet.
Ya atıp durma. Başka buğday yok zaten, ben kaçıyorum. Kendisine sürpriz hazırladığımdan haberi olmayan kuzenim masumca Nether'dan kuars kazmaya devam ederken başına geleceklerden habersiz. Daha dört bin block gidip kaktüs çoğaltacağını bilmiyor. O bütün işlerle uğraşırken görevin en sıkıcı işi bende olacak. Tabii ki beklemek ve demir eritmek.
İskele. İskele de yaparız ya.
İskelet mi?
İskele, iskele, iskeleti nasıl anlarım?
Ne bileyim. Benzemiyor mu? O envanter doldurdu lan. Bu kadar <laughs> bu kadar bambuyu ne yapacağız oğlum?
Fazla olmuş bakayım. Oha oğlum.
Oğlum bambu farmı yap, yapacağız da. Bu bildiğim zaten bambu farmı olmuş. Manuel, otomatik bambu farm.
Evet.
Bekle.
Harbiden öyle olmuş.
Bunları bunları sandığa koyalım da. otuz iki tane bir pişmemiş şey var bak. Aç sandığı. Şuradaydı herhalde, gel. Ben senin için pişirdim bak.
Bakayım. Ha, çok iyi.
Sen yokken ben pişirdim onları.
Güzel.
Boş durmadım. Ee, sadece bambuları nereye koyayım?
Hı hı.
Sen nereye biriktiriyorsun? Buraya bırakayım mı?
Yok kanka. Buraya bırakma. Burası build blokları için ama gerçi kaktüsleri de koymuşum da. Oraya ayrı bir sandık yapalım. Kanka şuna bıraksana ya.
Oğlum bir ara bu sandıkları <laughs> düzeltmek gerekiyor. <laughs> Buğdayla şeyin ne alakası var buğdayın? Hepsi birbirine karışmış, anlamadım.
Buğdayla buğdayın alakası?
Bambu demedim mi?
Hayır. <laughs> Bekle bakalım.
O, bak gel bak.
Bakayım. Aa, bu neymiş bu? Evet, yosunmuş. Yosun halı diyor zaten.
Ama garip olan şu bak. Şimdi oradan aldın değil mi? Bak oradan aldın.
Evet.
Gel. Bak burada da var. Bak burada da var. Bak bak.
Nerede?
Bak burada da var. Ee, burada da var. Yani genelde kuzeyli kuzey tarafı yosun tutmaz mı ya? Gerçek hayatta ağacın kuzey tarafı yosun tutar. Bu ağacın her tarafı yosun tutuyor. Şimdi kuzey neresi acaba? Oyuna onu ekleselermiş güzel olur.
O kadarını düşünmemişlerdir lan.
Abi yani niye neden? Ben olsam öyle bir şey yapardım. Değil mi?
Bu ilklerde derken.
Ya bu şey e, normal kırık taş niyetine kullanabiliyoruz değil mi?
Ha, e, yok kanka. Kullanılmıyor.
Emin misin? Tamam. Yo, kırık taş. Şöyle yapsak ne oluyor? Aa, kullanamıyoruz.
Kullanılmıyor değil mi?
Evet evet. Şimdi fark ettim. Kaç tane gerekiyor? Kaç tane yapayım sana?
Bir ee, pistondan.
Neyden? Heh, al.
Sen geldin mi?
Geldim.
<laughs> Ne getirdin?
Alta yap.
Altı yap. Demir, taş, elmas ne? Ne yapayım?
Hmm, elmasımız var mı?
on üç tane var bende.
Tamam, onu da yap. Demir harcamayalım, demir lazım. Elmas önemli değil, elması buluruz. Demir daha zor bulunuyor.
<laughs> Benim Max Minecraft bilgisi var mıydı bunun makinası?
Bilmiyorum ki. T N T ile yaparız da.
Ve
Hmm,
bizim bir işimize yaramaz ki o. Yani e, böyle yuvarlak çukur bir şey açıp içerisine bir şeyler yapacaksak o tarz bir şey de kullanabiliriz yani ağaçlar için. <laughs> Çakmakla yakabilirsin istiyorsan.
yok.
Ama onda da ağaçlar işte alamayız. Hani tahta kullanamayız. Tahtaları da envantere alamayız. Ne yaptın? Kazmaya <laughs> devam mı?
Kazmaya devam. Sınır belirliyorum.
Abi ağaç kazmak, toprak kazmak, biz bunları Kolezyumda yapmıştık. Biz şimdi şu an dejavu yaşıyorum. Ama bu kez daha güçlü ekipmanlarla olduğu için o kadar problem değil.
O zamanlar tahtayla şey tahta diyorum.
Hatırlıyorsan Kolezyumu tahta, taş, kürek, balta onlarla. Şimdi en azından elmaslarla yapıyoruz. Bunları da şöyle hızlı bir şekilde topla abi. Envanterde yer <laughs> kalmadı. Bunları envantere alamıyorum artık. Burada dursun. Ve çürük etin yerine atsak da olur. Çürük eti ne yapacağız abi? Çürük eti at gitsin. Ee, burada <laughs> ufak bir kaza oldu maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Orayı düzeltmem gerekiyor. Şimdi bunları da şeye dönüştüreceğiz. Ama iskelet rahat bırakırsa tabii. Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun?
Yapmadık ya. Rahat bırakmıyorlar.
<laughs> Bakkala gidersen olacağı o.
<laughs>
Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi şeyleri tamamlamam gerekiyor. Pişen demirleri varsa onlar da bana alıp gelsene rica etsem. Var mı pişen demirler?
Bak.
Tamam o zaman
Ama alsan iyi olur ya.
yetmezse ben bunları tekrar griye çeviririm. Bunların hepsini şimdi arada ineğe de mavi yapmış olma ihtimalim var mı? Yok tabii ki de. Sağdan bir tane, <laughs> soldan bir tane, ortada fırında hunilerde birleşiyor. Doğru muyum hocam? Sınırsız bambu farmı aynı zamanda şey kaktüs X P farm. Hem X P alıyoruz hem de içerisine tam otomatik olması için bambuyu kendi otomatik büyüyen bambular sudan içerisine düşüyor. Biz kömür koymakla uğraşmıyoruz. Bunu daha önce yapan var mı bilmiyorum. Bu arada fikir bana aitti. <laughs> Suçu kuzenime attım. Ee, o kuzenim şey yapacaktı. Tamamen e, redstone sistemi. Çok acayip fikirleri vardı ama maalesef Minecraft'ta geçiremedi. Onu uyuşmadı değil mi?
Aynen.
Çalışıyorsa sıkıntı yok. Kaktüsler dökülmeye başlayacak.
Aynen öyle.
Kaktüsler yavaş büyüyor. Bir kat yetmez bize bu arada. Bizim bu lapisleri sen nereye koydun? Lapisler nerede?
Hmm, bizim şeyde olması lazım. Neydi?
<laughs> Şu an çok yardımcı oldun. Aha buldum.
Buldum. <laughs> Tamam.
Çok yardımcı oldun sağ ol. Neyse buldum tamam.
Acayip yardımcı olurum.
Sana bir şey diyeyim mi? Vay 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 helal olsun. O kadar kazıyoruz da. Oğlum yalnız bir şey söyleyeyim mi? Uzaktan çok güzel. Roma'daymışım gibi hissediyorum.
Gayet hoş duruyor ya.
Orada bir ufak bambu kirliliği var. Aa, bambu çoğaltmama gerek yok artık değil mi? <laughs> Onlar senin için kıracağım bu. Görüntü kirliliği yapıyor artık, bambuya ihtiyacım yok. Ben senin yanına niye gelmiştim ya?
Bambuya ihtiyacımız var.
Var mı?
Var.
Bu gökyüzü ne böyle?
Çok güzel gözüküyor ya.
Bunlar kuzey yıldızı değil mi? Işığı pardon.
Kuzey yıldızı, <laughs> kuzey işi.
Kanka ne yapayım bütün gün şey böyle nasıl söyleyeyim, evde otura otura beyin gitti aynen.
Beyin
Ee,
çok yoruldum oğlum ya.
oğlum, oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel, ben az önce ekran görüntüsü aldım.
Böyle iyi gözüküyor.
<laughs> Burada lan burada.
Hani oha,
Ananı satayım. <laughs> Oğlum bu her yerde.
kanka ne arıyorum burada?
Oğlum bu adam,
Kanka iyi de buraya nasıl çıkmış?
oğlum bunun ö- özel yetenekleri var. Bu adam her yerde. Ne veriyor?
Ulan buraya nasıl çıkmış ya?
Ne işin var oğlum burada? Oğlum yükseklik, dağ, tepe, bayır hiçbir şey dinlemiyor. Bu adam her yere geliyor.
Niye vuruyorsun kardeşim ya?
Gel gel bak. Gel sana sürprizim var. Ben onları nereye yapmıştım? İleriye yaptım galiba. Burada bir yerde. Heh, gel. Bak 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 sana ne hazırladım bak. Sana bir sürü iskele lazım oluyor bak gel. <laughs>
İyi de niye ta besine hazırladın? Oha, bambu mu bunlar?
Bunlar hepsi bambu.
Oğlum çok iyi. Bana bunları bir iskeleye çevirsene.
Kılıcımın canı var ya, mahvoldu mahvoldu. İskele, iskele nasıl yapıyorduk ya?
Vardı burada yapımı
İskele nasıl yap? Ben de bakacağım.
Ve
Lan oha. Bakayım. yirmi sekiz. Yeterli mi yirmi sekiz tane ip? Galiba.
yani yirmi sekiz blok çıkabilirim. Evet, gayet yeterli böyle bir kule için.
Nasıl oğlum? Bir, bir tane vermiyordur. Çarpı üç çarpı altı falan vermiyor mu? İskeleyi.
Ne bileyim.
Yok lan, bir tane vermiyordur ya. Öyle şey mi olur? Aynı merdiven mantığı, en az e, çarpı üç veriyordur o. Bence. Şimdi şunu da yanıma alacağım ya. Orada yaparım. Buraya ben table yapmış mıydım? Yapmadım galiba. Acıkmışım. Evet, mimarımız nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu?
Kafa karıştırıcı.
Bak karıştırıcı değil mi? Aynen. Ben tedarikçiyim. <laughs> Malzeme topluyorum sana hocam. Ee, şimdi nasıldı biliyor musun? Tabii bu yok. Böyle. Tada bak, ç- çarpı altı veriyormuş oğlum.
İyi.
Güzel güzel, ben sana bundan iki altmış dört falan yaparım ya.
Ben kenarını açıyorum ya şimdilik. Sonra kapatacağım da.
İyi, gerek var mı?
Kanka mecbur açmak zorundayım. Kenar kısmı var, orayı yapmak zorundayım. Bundan dolayı.
He, ben, ben sana şey yapayım o zaman. Bekle de.
Hatta bir yardım etsen iyi olur.
Ben sana iskelelerini atacağım dur. Heh,
At bana.
hatta ayaküstü bir tane daha yapabilirim sana. Böyle. Ee, on iki tane daha yaptım. Onu da yolda gelirken buldum al. İki tane ip buldum da. Şimdilik idare et o iskelelerle.
Çok iyi.
Şeyim yok çünkü ipim yok.
Hı hı.
Hani dolu bambu var. Bam üç defa bambu ormanı yaptım, geri kırdım.
Okey.
Baya bir bambu kastım. Ama şey yok. Ee, örümcek. Akşam olmasını beklemek lazım. Örümcek kasmak lazım. Ee, sence de <laughs> biraz petrol ofisi gibi gözükmüyor mu? Hani biraz petrol ofisi gibi gözüküyor sanki. Boş ver, yandan gel. <laughs> Yandan da business binasına benziyor. Bak bak business. Bak burada şey var. Çizelge var bak, görüyor musun?
Hı, evet. Borsa.
Aynen aynen. Bak şeyi var.
Holding yapmışız la.
Oğlum harbiden petrol ofisi gibi giriş ama. Baksana.
Holding yapmışız evet.
Oğlum çok iyi olmuş ama.
Çok yordu ya. Of.
Sen ne diyorsun? Ben üç defa hastalandım bunu bitiren. Hala hastayım. Harbiden. E hiç bunu yaparken ya hast hastalığın bununla ilgisi yok gerçi.
Gel şu içine bir girelim.
Havalardan dolayı. Havalar soğudu artık ama. Aman hocam dikkat et. Ömürcek mi kesiyorsun hocam?
Şimdi içeriği bir tanıtalım. Şimdi şöyle buradaki e, varillere fazla yeşil boyaları koymayı düşünüyoruz.
İçeri içeri içerinin çoğunluğunu sen yaptın. Aslında ben de görmedim. Ben çünkü burada değildim.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar hastaneye gittim geldim de. Kuzenim o esnada içeri yapıyordu.
Şimdi şöyle e, sağ veya solda aldığımız boyaları koymak için fıçılar var.
Ne yaptı? En son ben de görmedim ki.
Bu boşa gitmesini istemiyoruz. Hem bir yandan X P kasıp aynen hem bir yandan da şey yapmak istiyoruz.
Ha bunlar aldığımız boyalar için mi?
Burada ufak bir X P barımız var.
Aa, vay.
Detay olarak. Bu şekilde burada ışıklandırmalar vesaire.
Buraya sayı yazsaymışsın keşke.
Şimdi sen diğer köşeye git.
Buraya niye sayı yazmadın? yüz yazsaydın ya buraya.
Yazabilirdim. Evet, unutmuşum onu.
Buraya yüz yaz. Buraya yüz yaz.
Tamam yazayım kardeşim, ne bağırıyorsun?
Buraya morla, maviyle, bir şeyle, siyahla yüz yaz buraya.
Yazarız.
Tamam. Evet.
Bunların normalde full yanması lazım.
Ama az geliyor bence de. Bunların kat sayısını artırmak gerekiyor. Onu da zamanla artırmak lazım. Ama genel olarak <laughs> biz içinden çok dışına ver, şey yaptık, önem verdik. Şu anda evet bunu on beş yirmi kat yapsaydık bu fırınlar boş kalmazdı biliyorsun değil mi?
E, evet, biraz şöyle yap.
Ama biz dış güzelliğe önem verdik.
Evet.
Niye dış güzelliğe önem veriyorsun ha? <laughs> Bir X P farmına niye dış güzelliğine göre şey yapıyorsun?
Ha,
Ayıp değil mi?
boyaları da buraya koy.
Bakayım.
Buraya.
Koyayım hemen hocam.
Kullanım şeklimiz bu şekilde. Kaç level'sın?
kırk dokuz.
Çok iyi.
Güzel güzel.
Gayet başarılı oldu. Ama çok yordu bizi ya.
Bu ne lan? Niye niye burada uzaylı çağıracak gibi yer var?
Bayağı yordu. Böyle oturuyorsun.
Uzaylı mı klonluyorsunuz hocam? Yapmayın.
Böyle
O mu? Ben dışarıdan bir daha bakacağım. Bak bak arkadaşlar. Nerede bu? Aynı petrol ofisi gibi. Bak. <laughs> Gecenin üçünde araba yanaştırasım geldi. <laughs> Öyle değil mi ama? Baksana.
şu kenara yanaşacaksın değil mi?
Aynen aynen. Eyvah.
Lan sıkma bir dur.
Uzaklaş uzaklaş.
Ne lan? Bir tane daha mı var? Çekil çekil. Ama sana atmayayım oku. <laughs> Hardcore'dayız zaten. Bakayım nerene yedin lan oku? Bir koluna yemişsin. Bir ka- Aa, adam kalbine ok yemiş lan.
İkisini de koluma yedim.
Kalbine yemişsin oğlum.
Hem de omzunda var bir tane. Diğeri de nerede?
Var.
Eline yemişsin. Şöyle işaret parmağına yemişsin.
Bayağı da güzel oldu. Gel.
Gayet hoş.
Ee, bu kadar mı? Ee, sanırım bu kadar. Ben bayağı yoruldum. <laughs> Başka detay metay eklersek ileride belki de belki.
Var. Ben de yoruldum. Gidelim yatalım artık.
Kuzen dayanamadı artık. Çok yorulduk çünkü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz daha fazla video için kanala da abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da bir yazmayı unutmayın. Bu arada videoyu sonuna kadar izliyor musunuz merak ediyorum arkadaşlar. Saatlerimizi, günlerimizi ayırıyoruz. Build yapıyoruz. Ee, izlenmemesi beni birazcık üzüyor şahsen. O yüzden sonuna kadar izleyen varsa yorumlar kısmında bir, evet, izlediğinize dair bir sayısını bekliyorum. Kendinize de iyi bakın.